AK Parti Kırşehir Milletvekili Adayı Doktor Osman Arslan Ramazan Bayramı mesajında manevi huzurla idrak ettiğimiz, bir bütünün parçası olduğumuzu anlamamıza vesile olan 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayını elimizdeki maddi zenginliği, dilimizdeki güzel söz ve dileği, gönlümüzdeki sevgiyi herkesle paylaşarak yaşayıp Ramazan bayramına ulaşmış bulunmaktayız. Bayramlar mutlulukların paylaşıldığı, birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk duygularının güçlendirildiği, insanların kaynaşmasına ve huzurlu yaşamın tesisine vesile olan müstesna günlerdendir. Sevinmek kadar sevindirmenin de büyük önem taşıdığı bu özel günlerde nefsimizin ve bencilliğimizin bizi yönlendirmesine fırsat vermeden kırgınlıkları, dargınlıkları zihnimizden ve davranışlarımızdan söküp atmalıyız. Büyük Türk milletinin en güzel hasletlerinden olan yardım etmek, kim olursa olsun hiçbir ayrım gözetmeksizin güçsüzün, muhtacın yanında olmak anlayışıyla sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın da gereği olarak yoksul, kimsesiz, hasta ve yaşlıları ziyaret ederek bitap düşmüş yürekleri onarmalı, yetimlerin, gariplerin, kimsesizlerin tebessümüyle bayram sevincimize onları da ortak etmeliyiz. Bu vesileyle aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi şükran ve minnetle yad ediyorum. En değerli varlıklarını bu vatan için feda eden şehitlerimizin aileleri hepimize emanet ve başımızın tacıdır. Bu duygu ve düşüncelerle Kırşehirli hemşerilerimin, aziz milletimizin ve Türk İslam aleminin Ramazan bayramını en kalbi duygularımla kutluyor. Bayramın tüm insanlığa barış, kardeşlik ve huzur getirmesini temenni ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.